Bugün, Anadolu'nun kalbinde, zamanın derinliklerine uzanan bir yolculuğa çıkıyoruz. Burası, Isparta'nın Yalvaç ilçesinde yer alan, binlerce yıl öncesinin güçlü Roma kolonisi, Pisidia Antiochia. Bu antik şehir, yüksek dağlarla çevrili, stratejik bir konuma kurulmuştur. Milattan önce 3. yüzyılda, Seleukos kralı Antiochos'un adını taşıyarak doğmuştur. Ancak asıl kimliğini, Roma İmparatorluğu döneminde kazanmıştır. M.Ö. 25 yılında bir Roma kolonisi ilan edilmiş, Colonia Caesarea adıyla anılmıştır. Şehrin taş döşeli yollarında yürürken, tarihin ayak izlerini hissedersiniz. İmparator Augustus'a adanmış görkemli tapınak. Binlerce kişinin izlediği tiyatro. Ve belki de en önemlisi, Hristiyanlık tarihi için bir dönüm noktası, Aziz Paulus'un bu şehirde verdiği ilk vaaz. Evet, Antiochia, Hristiyanlık inancının Anadolu'daki ilk seslerinden biridir. Burada, sinagogun taşları üzerine kurulan bir kilise yükselmiş, yüzyıllar boyunca dualar bu kutsal topraklarda yankılanmıştır. Bugün, bu kadim kentte dolaşırken,